Selamun aleyküm arkadaşlar. Öncelikle Serkan Dayı'nın kanalına hoş geldiniz. Bugün Amasya Gümüşhacıköy hayvan pazarına geldik. Ee, hayvan pazarına girişler yapılmadan önce öncelikle sağlık. Ee, maskesi olmayanlara öncelikle bir maske veriliyor. Ondan sonra ateşleri ölçülüyor. Ee, traktörler, e, araçlar hepsi ilaçlanıyor. Ve o şekilde hayvan pazarına giriş yapılıyor arkadaşlar. Bakalım içeride neler oluyor, neler bitiyor, bir onlara bir bakalım. Evet arkadaşlar, kurban pazarına şöyle bir genişten bir bakalım. Aşırı derecede hayvan kalabalığı. Satışlar şu anda hiç yok denecek kadar az. Pazarın bir de bu tarafından doğru çekelim arkadaşlar. Pazar var ya, çakılı malına. Şu anda tam bir sağlam bir satış olmuyor. Sadece herkes bakıyor. Şöyle pazarın içine doğru bir girip hayvanları bir kontrol edelim.
Ya bizim böyle yedi lira verdi vermedi. Bunu ben de diyorum ki verilmişe götürelim. Yok, yedi ben yedi mi dedim mi?
Arkadaşlar bak şu tosun satıldı. Kaça satıldıydı bu ya? on iki buçuk liraya verildi bu tosun.
Combayı istersen combayı ver. Combayı istersen combayı ver. Combaya sekiz lira ver. He? Al abi combayı ya. Al abi combayı hadi. Kapağı da açmış.
Satıldı mı arkadaş bu?
Satıldı abi.
Kaça verdiniz bunu?
Mal beslemem de yapmam.
Ya beslemem beslemem. Hele şu parayı size bedava.
He? Milletin morali bozuk arkadaşlar. Fiyat bile söylemiyorlar. Herkes birbirine duruyor ya. Üreticinin durumu zor. Yem fiyatları çok pahalı.
Lazım her hafta her
Bakın.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Bir tane pazarlığa denk gelirsek çekeceğiz bakalım.
Nasıl?
Video çek yayınla geçsin. Canlı yayın.
Satabildin mi?
Sattık bir tane.
Hangisini?
Oraya aldık onu.
O dibi aldın.
O gibi aldık.
Kaça verebildin?
Gö gölgeye çektik. Ya ucuz ya. on lira.
on lira.
Ha bunu on beş lira veriyorlar.
Kaç lira veriyorlar şu? Şu on beş.
on beşe. on beş. Şuna on bir, on buçuk veriyorlar. on bir yapak dediler, vermedi. altı yüz kilo geliyor canlı şu. üç yüz kilo et var. Mecbanede fiyatın altında fiyat teklif ediyorlar.
İki diyorsun yani.
Aynen.
Allah sonumuzu hayırlı kılsın ama iş iyi değil.
Değil. Çok mal var ya.
Çok mal var, çok. Takılı mal ya. Herkes bu ona getirmiş illa.
Ne ya? Geçen sene böyle yoktu ya.
He?
Geçen sene bu kadar mal yoktu. Giden yoktu.
Yoktu yok geçen sene.
Bu kadar yoktu geçen sene.
Ha, şimdi iki hafta kaldı değil mi kurbana?
Tabii canım. Kalmadı ya. Ne kaldı? Yok, buranın bir haftası var.
Bu, bura bir hafta, haftaya bitiyor bura.
He. Tabii bura bitiyor.
Doğru. Arkadaşlar hiçbir pazarlık yok. Bir pazarlık bakalım diyoruz. Evet arkadaşlar. Pazarlık yok. Herkes
Başka yerden on altıya almışlar.
bekliyor bakalım. Şu karşıda bir kalabalık var ama dur bakalım. Arkadaşlar kimse pandemiye uyan yok. Sosyal mesafe sıfır. Herkes sadece ağızlarında birer tane maske, başka bir şey yok.
Yine tartım yeri. Hayvanları götürüp tartıyorlar. beş yüz altmış, beş yüz altmış. Arkadaşlar bir de koyunların videosunu çekmeyi unuttuk. Aynı. Koyun pazarı da aynı. Hiç yüzüne bile bakan yok. Gördüğünüz koyunlar bin iki yüz elli, bir buçuk toklusular, o fiyatları o civarlarda.
Yani şu boynuzluğa kaç lira lan?
Devam. E, e, e. Ne var, ne var, ne var, ne var? Heh. Gel, gel. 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 Ala keçi gel buraya. Gel. Ala gözlere bak. Ala gözlere bak. Ne?
Afiyet olsun. Devam et. Yok sağ ol.
Evet arkadaşlar, pazarlarda satış olmayınca yavaş yavaş hayvanları yüklemeye başladılar. Bir taraftan artık geri gidiyor.
Aldın mı Serkan abi, çekiyor mu?
Yok, video çekiyor muyum YouTube'a?
Aa.
Almadım yani. Sen ne yaptın?
Ha, bekliyor işte.
Ha, sen de bunu getirdiydin.
Ya ya.
Bir şey verdiler mi?
altı lira veriyor işte.
Yok ya.
Bedava diyorsun yani.
Bedava ne olacak? Serkan abi.
Vallahi bedava ya.
Gerçekten mal çok düşmüş. Mal çok.
Bugün de, bugün çok mal çok ya, çakılı bugün.
He mal çok mal.
Ne diyorsun? Şey mi çekiyor?
Ya ya dayı YouTube'a video çekiyoruz ya.
He iyi. He.
Sen ne yaptın? Yapabildin mi?
Hiçbir iş yapamadık ya. Ne diyorsun?
Ya.
Kapalı mı birader bu?
Kapaklı abi.
Ne diyorsun bu?
Bu altı buçuk.
Oo.
Oo.
Ne ettin sen abi?
Lan hoş geldin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
İyi abi falan.
Yetti mi sen de?
Ee, git.
Satabildin mi?
Yok.
Ya.
Vallahi.
Yüzüne de bakan yok diyor.
Yok ya bura ölük ya. Osmancık iyi buradan abi.
He. Dayı yapak pazarlığı zaten abi, pazarlık bile mi yok ortada? Satış yok, bir şey yok. Bir pazarlık aldı yapak.
Lan bu, bu par param yok. Pazarlık yaparım yapmayı da bu adamı bilmiyorum ben. Bu adam bilse.
Yok bu adam garanti. Bu adam ben biliyorum.
Kutlucalıyım.
Ben bu...
He Kurtuluş. Ha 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 şu bizim şeylerden ya.
<laughs>
Sen beni bildin mi?
Ben...
Bildim bildim. Sen Ömer'in Ömer'in şey, şeyin Ömer'in dayısısın, bizim dünürsün yani.
Allah kahretsin. Ben dayısıyım ben. He he. Dümür.
<laughs>
Vallahi eğer bayramda sonra şey düşen alayım yine de diyorum. O anası.
Bayramdan sonra nasıl?
Kurbandan sonra ya işte.
Lan bu adam satmaya gitti kurbanım peki.
Varlık ya o.
Ya işte ben de kurban alacağım işte.
<laughs>
Vallahi şaka demiyorum.
Ne?
Şaka demiyorum. Bir yere götüreceğim. İskilip'e gidecek.
Sen alacağın mı peki?
Alacağım.
Ben buna çok da bir şey demedim.
Ay, dayı yapak pazarlığı.
Çok diyor ha.
Bak altı liraya ben hiç kimseye vermedim.
Bak şimdi çok da bir şey demedi. Sen de bir şey ver bakayım.
Ne?
Gerçek vermedim. Bak geçen demin Veysel de vardı burada, Hacı Veysel.
Ne? Doğru.
Dayı sen de bir şey ver.
Hatta o altı liraya hayırlıyordu.
He.
Aşağıda bana altı liraya verdirtmedi. Burada da o adama da kızdım, vermedim altı.
Doğru. Doğru. Bir şey deme her sen bizim.
Yine de altı liraya götürürsen sen götür bak. Değil mi?
Ben akraba seni ben paraya para kırmam da benim götüreceğim yer beş buçuğu yukarı geçmesin diye sana diyor.
Bak.
Ay, vallahi
Sabahtan beri altıya
Vallahi öyle diyor.
dayı
vereydim şimdiye hiç dikelmeden gidiyordum ben bunu.
Doğru.
Altıya vereydim ben hadi şimdiye kapıdan
dayı
He.
giresiye.
alacaksan sen hiç beş yüz liranın şey diyorsun. Vallahi çok iyi.
Bak yani ben,
Biliyorum ben, sen de biliyorsun.
Bu yüz elli kilodan aşağı gelmez bak değil mi?
ben başka senin gibi bir dosta götüreceğim. Senin gibi bir dosta götüreceğim.
Ya bunu herkese götür. Çünkü garantili. Buzağı çıkmamış.
Sana ben inanıyorum. Bak o konuda inanıyorum.
Hey, sekiz ayda ahurda bu hayvan.
Adamın fiyat konusunda şey demiyor. Adam beş lirayı beş buçuk lirayı geçmesin diyor.
Aşağıda var. Ufak var benim aşağıda yine. Bunlardan ufağı var.
Ufak varsa ufağa da ala, bunu da alayım. İki,
Aşağıda daha üç tane daha var benim. Gerçi birini sattık, iki kaldı.
bunu hiç etmeyeyim aşağı toplamam. Ben beş buçuk liraya diyorum alırım.
Yok yok, ben altıya kimseye vermedim. Bunlar götürürsen sana diyorum altıya da alıyorsun gidiyorsun. Hiç şeye gerek
Bak size bir şey değil mi?
Evet.
Gel sen o zaman buradan iki yüz elli alma bunu.
Vallahi.
yok yok.
He?
Vallahi ben bunu...
Vallahi.
Hayır, ben gerçi Serkan abi altıya kimseye inmedim ben bunu.
He?
İsmini başlayalım abi.
Hasbi Ceylan.
Hasbici abi. Bak bu divanın üç yüz elli kağıt masarı bu. Benim gideceğim yere.
Ya o artık orasını ben
He.
<laughs> Bu
bilemem şimdi.
Ben de
adam bilmez dayı.
Gerçek bilemem.
senin gibi senin malını para edelim.
Şimdi bu malın değeri bu yani. Bundan
İneğe kalırsa daha ben sana inek vereyim. Kız inek var.
ben inek alamıyorum. He. Ben ihtiyacım var.
Hayır. Şey bayramdan sonra paranı vereyim.
Ben o tarafa geçeyim abi.
Arkadaşlar. Tosun çıkmıyor arkadaş. Ne yapacağım? Evet arkadaşlar. Bu haftaki kurban pazarı kapandı. Artık herkes mallarını geri yüklüyor. Bir dahaki hafta inşallah tekrar bir çekim daha yaparız. Kendinize iyi bakın. Serkan dayınızdan selamlar.